Evet, cümleten selamünaleyküm. Çok kıymetli, değerli arkadaşlarım. Bugün Özgürlük ve Demokrasi Adası, eski adı Yassıada olan değerli kıymetli merhum Adnan Menderes eski başbakanımızın işte buralarda tutulduğu yerler. Cenab-ı Allah bizi buralara nasip etti, geldik. Çok güzel de bir ada. Sizlerle burada kısa bir eser inşallah paylaşalım. Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Biz ümmetin seni görmeden sevdik, Medine gülü Muhammed Nebi. Bu gözlerden yaşları senin için döktük, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, Ey yüce Resul. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed.